Merhaba değerli izleyicilerimiz, Kızılcık Şerbeti dizisine hoş geldiniz. Kızılcık Şerbeti dizisinde ortalık artık iyice karışmaya başlayacak çünkü Pembe'nin Fatih'e kız araması Doğa'yı çileden çıkaracaktır. Doğa Pembe'nin böyle bir şey yaptığını duyunca şok olacak ve artık kesinlikle Pembe'ye haddini bildirecek. Tabii ki Pembe'nin böyle bir şey yapması kesinlikle gereksiz çünkü yeni bölümde gördüğümüz gibi Doğa ile Fatih evleniyor ve artık gerçekten çok mutlu olacaklar. Pembe ise Doğa ile Fatih'in nikahlandığını duyunca gerçekten şok olacak ve tabii ki Fatih'e de oldukça kızgın çünkü Fatih'e Doğa ile evlenmemesi gerektiğini söylemişti. Alev ile Apo da şu anda kesinlikle evlenmenin derdindeler fakat Pembe artık kesinlikle Apo ile Alev'in evlenmesine izin vermeyecek çünkü Rüzgar'la plan yapacaklar. Pembe'nin gizli aşkı da ilerleyen bölümlerde ortaya çıkacak ve Pembe de aşık olacaktır. Apo ise Pembe'nin aşık olduğunu duyunca gerçekten şok olacaktır. Doğa ile Fatih artık kesinlikle mutlu olacak çünkü artık kesinlikle kimse onlara karışamayacak. Nilay kıskançlığına devam edecek fakat Doğa ona da haddini bildirecek. Ömer ile Kıvılcım'ın ayrılığı da artık herkesi gerçekten çok üzmeye başladı. Fakat bu ayrılık uzun sürmeyecek ve artık yeni bölümlerde Kıvılcım ile Ömer barışacak. Bugünlük bu kadardı, iyi seyirler.